Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle dünyalarla oynayacağız. Merhaba diyeceğiz. Bugün siz beni izleyin çünkü mükemmel olacak. Bakın arkadaşlar. Böyle kitap oluyor bazen.
Hadi dinleyelim ve öğrenelim.
Böyle.
Arabamı sürüyorum.
Durun.
Hayvanları.
Kapatıp tekrar açıyorum.
Hadi dinleyelim ve öğrenelim. Merhaba.
Ben köpekçik. Sen nasıl merhaba diyorsun acaba?
Nasıl
Selam verirler insanlar dostlarına. Türkçe konuşurken de merhaba deriz. Merhaba, merhaba.
Başka
Dillerde nasıl söyleriz öğrenelim biz. Tanımadığımız birine nasıl merhaba deriz.
Almanca'da Fransızca'da
Halo, halo. Bonjour, bonjour.
İspanyolca'da hola.
Hola.
İtalyanca'da Portekizce'de Yunanca'da ise yasu.
Ciao, ciao. Hola, hola. Yasu. Çince'de ni hao, ni hao. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mua! Görüşürüz.